Ya niye bir kere de bir şey istediğimde senden hemen tamam demiyorsun?
Tamam diyeceğim şeylerle çık o zaman karşıma.
Ya inanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum baba ya. Ya alt tarafı bir yemek. İki saatlik bir yemek için bir saattir yalvarıyorum sana.
Yalvarma o zaman. Gelmem dedim ya. Gelmem. Allah Allah.
Ama Simay için tam Mersin'e gidiyorsun. Benim için şuradan şuraya gitmiyorsun. Bravo.
Allah Allah. Aynı şey mi ya?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hayırdır, ne oluyor?
Ne olacak? Hafta sonu Banu'lara davetliyiz. Sami Tekinoğlu gelmek istemiyor. Simay için ta Mersin'e gidiyor ama İstinye'ye gidemiyor. Ha yemin ediyorum var ya, Simay kadar değerim yok gözünde ha.
Ne alakası var lan?
Ya haksız mıyım?
Haksızsın.
Al, al işte. Ya iki saat diyorum sana ya, iki saat. Gel yemeğimizi yiyelim dönelim, hepsi o kadar.
Bugüne kadar bütün işlerini bensiz hallettin. Bunu da bensiz hallet. Gelmiyorum. Ben yokum.
Baba, bir iki dakika konuşalım mı? Aslan, canım bize iki dakika müsaade etsene. Tabii. Şurada konuşalım.
Ne? Ne oldu?
Simay kaza gecesi olanları öğrendi.
İyi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ben Simay Hanım'a bakmıştım da bir telefon açabilir misiniz odasına? Ben epeydir bekliyorum dışarıda. Çıkmadı kendisi. Te- telefonu da kapalı. Herhalde fazla mesaiye kaldı.
Kim demiştiniz? Simay Canay mı?
Evet evet. Simay Tekinoğlu.
O ayrıldı bu şirketten.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol yavrum. Acıktın mı?
Biraz.
Sofra hazır olur birazdan.
Acele etmeyin ya.
Salata hazır.
Tamam sağ ol. Hadi sen çık mutfaktan, üstüne koku sinmesin. Kocanla ilgilen biraz.
Allah Allah.
Kuzey, cumartesi akşamı erken çıksan daha.
Niye hayırdır?
Allah Allah. Balık hafızalı mısın oğlum? Zaten babamı zar zor ikna ettim.
Banulara gidiliyor mu?
Biz değil onlar gidecek.
Kuzey, sen, ben, annem, babam gidiyoruz. Başka laf istemiyorum.
Ya birader bu tanışma toplantısı değil mi? Hı? Tamam ben bunlarla önceden tanıştım. Tanışmayanlar tanışsınlar.
Şahsen Güney benim gelmemi isteseydi ben çok isterdim orada olmayı.
Seni de bu formaliteye mecbur bırakmayalım Simay'cığım. Nasıl olsa daha sonra sık sık bir araya geleceğiz, değil mi?
Peki, öyle olsun.
Kızım telefonun çalıyor.
Allah'ım sen nelere kadirsin. Ağzından kızım lafı çıkar mıymış senin?
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Çeneni tutamadın. Bak verdik eline kozu işte.
Evdeyim ben de, yemek yiyeceğiz birazdan. Sen ne yapıyorsun?
Bütün gün o şantiyeden öbürüne koşturdum durdum. Yeni nefes alıyorum. Akşam rahat rahat konuşalım diye koştururken aramak istemedim.
Tahmin ettim yoğun olduğunu. Ne zaman bitecek işin, ne zaman dönüyorsun?
Yarın akşam. Ayarlarsan hemen görüşebiliriz.
Yarın olmaz. Cumartesi olur ama. Babamlar evde olmayacak. Birkaç saat boş olacağım.
Bu lafı en son lisedeyken duymuştum herhalde. Sayende lise yıllarıma döndüm.
Fena mı işte?
Fena.
Ama ne yapayım? Ben öyle her aklına estiğinde dışarıya çıkabilen kızlardan değilim.
Tamam tamam. Aslında hoşuma bile gidiyor.
Sümer, aslında ben seninle konuşmak istiyorum.
Ne oldu?
Neyse. Zaten karşı karşıya geldiğimizde konuşacağız. Ama senden ricam ya buraya gelene kadar beni bir daha arama, olur mu?
Simay.
Kapatmam lazım. Geldim.
Kızım açsana kapıyı. Ne oldu?
Ne ne oldu?
Niye kilitledin kapıyı?
Ya annemle konuşuyordum, hiç farkında değilim. Sana da selamları var.
Aleykümselam. Sofra hazır hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar